Herkese merhabalar dostlarım, ben EMÇO. Video geçmeden önce alt taraftan abone olmayı ve bildirim butonuna tıklamayı unutmayın. Böylelikle son dakika haberlerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Altılı masa adayı kim olacak? Daha önce 11 kez bir araya gelen ancak bir aday belirleyemeyen Altılı Koalisyon dün 12. toplantısını gerçekleştirdi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde yapılan toplantıda Altılı Masa için Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı konusu görüşüldü. Altılı Masa adayı belirleme toplantısı sonrası yazılı bir açıklama yapıldı. İşte Altılı Masa adayı belirleme toplantısı ile ilgili son dakika gelişmeleri. Altılı Masa toplantısı için liderler Saadet Partisi Genel Merkezi'ne geldi. Saat 14.00'da başlayan ve yaklaşık 5,5 saat süren toplantı sona erdi. Gelen son dakika bilgilerine göre Altılı Masa adayı açıklamak için 6 Mart Pazartesi günü tekrar bir araya gelecek. Toplantının ardından yapılan yazılı açıklamada Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin genel başkanları olarak 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi ve 13. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ortak Cumhurbaşkanı adayımız ve geçiş süreci yol haritası konusunda ortak bir anlayışa ulaşmış bulunuyoruz denildi. Altılı Masa toplantısı ortak açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Genel başkanların partilerinin yetkili kurullarını bilgilendirmeleri sonrası nihai açıklamayı 6 Mart 2023 tarihinde kamuoyu ile paylaşmak üzere Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde tekrar bir araya geleceğiz. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Altılı Masa toplantısı sırasında kendisini Cumhurbaşkanı adayı olarak önerdi. Zira Altılı Masa toplantısı öncesi açıklamalarda bulunan Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, "Biz Demokrat Parti olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday görmek istiyoruz" ifadelerini kullandı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da birçok programda Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendileri için uygun bir isim olduğunu dile getirmişti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve kurmayları en başından itibaren Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanamayacağını ima yoluyla olarak dile getiriyordu. Altılı Masa'nın 12. toplantısının ardından yapılan açıklamada ortak aday üzerinde anlaşmaya varıldığı bildirildi. İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını belirterek Altılı Masa'nın kazanacak bir adayla uzlaşması gerektiğini ifade ediyordu.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu isimlerini birçok kez Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istediğini dile getirdi. Akşener iki belediye başkanından birinin aday gösterilmesi durumunda açıktan destek vereceklerini bildirmişti. Ancak işler pek umulduğu gibi olmadı. Son gelen kulis bilgilerine göre Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı bir iki adım önde gibi duruyor. Son dakika haberlerinden haberdar olmak için takipte kalmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.